Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik patlıcan yemeği tarifim, tarifini yapıyoruz. Ee, burada iki yüz elli gram etim var. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir büyük boy soğanım var. İki tane büyük boy patlıcanım var. Ee, biz bunlara şey e, tophane patlıcanı diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama yani başka bir ismi ismini bilmiyorum. Ee, şimdi etimizi biraz haşlıyoruz önden. Bir bardak su ekliyorum. Küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı on beş dakika kadar tuzlu suda bekletiyoruz. Tenceremize bir miktar yağ alıyoruz. üç kaşık üç kaşık kadar yağ alıyoruz tenceremize. Ardından soğanlarımızı ekliyoruz. Kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine iki yüz elli gram önceden haşladığımız etimizi de ilave ediyoruz. Biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı etimizi, salçamızı ekliyoruz pardon. Bir iki dakika kavurmaya devam ediyoruz. Patlıcanlarımızı ekliyoruz.
iki üç dakika kavuruyoruz patlıcanla birlikte. iki su bardağı su ekliyoruz.
Aa, çek, çekiyorum.
Tenceremizi kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.